Evet. Bugün Şuhut Mahmut Köyü'ndeyiz. Mahmut Sultan Hazretlerinin makamındayız. Şuhut Türkiye'nin en güzel patateslerin üretildiği önemli merkezlerimizden birisi. En büyük hayallerimden birisi olan patates soğuk hava depolarını tabii ortamda Orköy kapsamında Orman Genel Müdürlüğümüz aracılığıyla buraya Şuhut ilçemize, Mahmut Köyümüze yaptırdık. Daha önce Sandıklı Akin Köyü'ne yaptırmıştık. Dinar Göçerli Köyü'ne yaptırmıştık. İnşallah bunlar devam edecek. Burası tamamıyla doğal bir ortamda. Hiçbir elektrik veyahut da soğutma sistemi olmaksızın kendi kendine patatesleri o soğuk artı 4 derecede saklayan ve firesi de olmayan bir doğal depo. Bu depoların yaygınlaştırması sonucu çiftçimiz ürettiği ürününü hemen satmak zorunda kalmayacak, saklayacak ve ihtiyacı olduğu ve fiyatın istediği zaman satabilecek, istediği zaman getirip tohumluk ürününü koyacak. Başka bölgelerden yarın limon getirecekler veyahut da cennet hurması getirecekler. Onları da buralarda depolayacağız, saklayacağız ve çiftçimizin üretimini daha iyi şartlarda değerlendirmesi ve daha yüksek parayla satmasını temin edeceğiz. Emeği geçen Sayın Orman Bakanımıza, Orman Genel Müdürlüğümüze, önceki dönem bizim bu projemizi yönetmelik değişikliği yaparak mevzuatı düzenleyen eski Orman ve Su İşleri Bakanımız Veysel Eroğlu hocamıza ve bütün tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımıza en derin teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Çiftçimize, Mahmut Köyümüze, Şuhut'umuza hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Bu yatırıma vesile olan vekilimiz Ali Özkaya Bey'den çok teşekkür ederiz. Orman Genel Müdürümüzden teşekkür ederiz. Orman Bakanımıza teşekkür ederiz. Sonuçta Orköy kapsamlı bir çalışmamızdı bu proje ve güzel bir sonuç aldık. Herkese teşekkür ediyorum.